Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım dostlar. Çok uzun zamanın ardından dostlar tekrardan Çin PUBG Mobile'a girdim. Evet, çok zor oldu, hatta Delo şaşırdı, dedi ki abi dedi bunu nasıl yaptın dedi. Ben de dedim kardeşim rahat ol dedim. Biliyorsun ki dostlar Çin PUBG Mobile'a girmek çok zor. Çin PUBG Mobile tamamen böyle Çinlilere özel yapılmış bir şey dostlar ve ismi aslında PUBG Mobile değil, Game for Peace dostlar. Ama bildiğiniz PUBG Mobile yani Çinliler dostlar her şeyi kendi içerisinde yapmak istedikleri için. İşte onların sanırım Facebook'ları, Instagram'ları, Twitter'ları hiçbir şeyleri yok değil mi Delo? Hatta onların Google'a girmeleri bile yasak.
Öyle biliyorum abi.
Kendi Google'ları var.
Bak.
Kendi Google Play Store'ları var arkadaşlar kendi işlerinde. Ve bu Çin PUBG Mobile'a da girebilmek için dostlar bir Çinlinin kimliğine ihtiyacınız oluyor. Biz çok eski bir izleyicimiz olan Tuğçe diye bir arkadaşlar buradan eğer gördüyse selam olsun. Ona ulaşmıştık dostlar. Yıllar önce o vermişti. Tekrardan ona ulaşaraktan bir şekilde dostlar hesabına erişim sağladık. O da oyunu çoktan bırakmış falan zaten her şeyi unutmuştu. Biraz zor oldu ama karşınızdayız dostlar. Peki neden Çin PUBG Mobile'dayım dostlar? Çünkü son zamanlarda popüler olan bir şey var. Bakın şurada bak, karakterimi ona döndürüyorum. Bak Ahmet görüyor musun? Orada bir tane şöyle duran bir şey var bak şurada. Tıklamayacağım şu anda. Evet, ne bu dostlar? Geliştirilebilir mumya arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz. Bize gelmedi. Çin PUBG Mobile'ına geldi dostlar. Bunu bize gelecek diye falan atanlar varmış TikTok'ta vesaire dostlar. Onlara inanmayın. Sadece Çin PUBG Mobile'a geldi ve burada olacak. Bilginiz olsun. Şimdi Delo kardeşim sana öncelikle şunu söyleyeyim.
Hı.
Bu geliştirilebilir mumyaya bakmadan önce bu oyunda çok deli şeyler var. Önce onlara bakalım bence, tamam mı? Ve ayrıca her şeye baktıktan sonra bunların güncel moduna bakalım.
Bence de abi.
Modu nasılmış? Çünkü bunların modları da merak uyandırıcı oluyor. Her neyse sıradan görelim arkadaşlar. İnanılmaz zahmetli oldu dostlar giriş. O yüzden bu tarz videolara dostlar atmış olduğunuz like'lar çok önemli. Şimdiden birer like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum dostlar. Ve şöyle bunların tam anlamıyorum ama geliştirilebilir dükkanından bence başlayalım. Burası değil mi?
Ha, evet.
Şimdi en son benim gördüklerim var.
Uy, bu ne?
Gördüklerime bakmak istemiyorum. Yani en son daha bunun videosunu attığım zamandan bahsediyorum. Bunu görmüş müydüm hatırlamıyorum. Böyle bir AVM görmüş müydük arkadaşlar? Bunu da hatırlamıyorum. Bunların hiçbiri şeyde yok değil mi Delo? Globalde yok.
Yok abi. Yok abi.
Of bu iyiymiş lan. Bu ne böyle? Bir şey soracağım.
90 var ya.
Bu o mumyanın silahı olabilir mi? Değil mi?
Aa evet aslında.
Tipi çok benziyor.
Çok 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 benziyor.
Bak mumya sargısı da yapmışlar bu arada. Of bu ne lan?
Ay.
Onun avradını arkadaşlar bu ne oğlum? İnanılmaz görünüyor. Şöyle bir 5 seviyesi.
Oha efsane bir şey ya.
Gerçekten inanılmaz görünüyor arkadaşlar. 6 seviyesi. O vurma efekti var. Vurma efekti P90 mı? 7 seviye hali bu ne lan?
Uy. <chuckles>
Arkadaşlar muhteşem güzel bak, muhteşem. Arkadaşlar Çin PUBG Mobile videolarını dostlar böyle ayda bir ne gelmiş diye göz atalım diyorsanız like'lara basın. Çok deli şeyler. 9 seviye mi? Lan 9 seviye lan silah.
Seviyede P90. Abi bir şey söyleyeyim mi? Silah var ya.
Silahın 9 seviye olması bu ne?
Efsane bir şey.
Kill sayacı. Aa, bu bize de gelecek. Bu arkadaşlar önümüzdeki güncellemede bize de gelecek.
<unintelligible>
Sadece bu kill sayacı olayı gelecek bu arada. Bu silah gelir mi ya da mumya, şu anda onunla ilgili bir duyum yok, onu söyleyeyim. Ama bu kill sayacının geleceğini biliyorum. Demek ki 9 seviyede kill sayacı açılıyor. Bu zamana kadar dostlar kaç Kişi vurduysanız bu skinle bunu gösteren bir şey bu arada.
Oha, öyle bir şey mi var?
Tabi tabi. Mesela o skin'i sen aldığın andan itibaren onunla ne kadar adam vurursan hepsi Delo bu kill sayacında sayıyor kardeşim ve hatıra kalıyor.
Oha.
Ve bak diyor ki bak burada diyor ki farkındaysan oyun içindekilere de bunu duyuracağım diyor.
Vay.
Bak onu nasıl göreceğim bilmiyorum ama demin of yakından bakma da varmış lan.
P90 var ya, ben bu desen oyuna gelsin bak, bizim PUBG'ye gelsin. Ben sırf sadece bu desen için P90'a basarım.
Bütün bir aylık okul harçlığını basar mısın? <laughs> Arkadaşlar çok deli görünüyor. Bu ne lan?
Main silah yaparım bunu ya. Bu ne o?
Güzel olmuş arkadaşlar desen. Yani bence var ya bize gelse oyunun en iyi deseni olabilir bu arada, onu söyleyeyim. Şöyle bir tane DP'ye bak abi. Ya bu oyunda her şey çok ekstra abi, onu söyleyeyim de. Her şey gerçekten inanılmaz ekstra arkadaşlar. Of, AK'ye bak.
Ay dur bir daha.
Bir seviye hala. Daha bir seviye hali bu. <laughs>
Son seviyesini çok merak ediyorum ha.
2 seviyesi arkadaşlar böyle. 3 seviye.
Ne?
4 seviye. Of. 5, 6 vurma efekti.
O direkt volkan mı çıkacak AK'den? <chuckles> Ne?
Oo, bu ne oğlum lan? <laughs> 7 seviye, 8 seviye ve 9 seviye arkadaşlar.
Deli dehşet bir şey.
Kill sayacı geliyor. Bakın çok manyak bir şey arkadaşlar. Harbiden inanılmaz. MG'miz var abi. Ha, bu ne lan böyle şirin.
Ay MG çok tatlı. Çok tatlı.
Tatlı bir şey yapmışlar bunu. Karlemiz var arkadaşlar. Bu şekilde böyle.
Abi bir şey fark ettin mi?
Ha.
Daha M4 göremedik.
Evet. Harbiden ha.
Göremedik.
Acaba bizde M4 popüler ya, onlarda popüler değil mi acaba?
Onlarda acaba Scar mı popüler? Çünkü iki tane mi ne Scar geçti şimdiye kadar. A bak 3 tane.
Belki de.
Altta da var.
AK ile Scar çok popüler galiba. Of, bir tane daha 9 seviye geldi. Arkadaş, ooo, Transformers işareti gibi. Şöyle bir ölüm mesajı.
Optimus Prime çıkacak abi ya masanın. Ne olacak şimdi buna?
<laughs> 4 seviye hali, 5 seviye, 6 seviyede bir vurma efekti var dostlar.
<chuckles> Bu ne?
Oo.
Flash var ya abi. Tam ona.
Flash ha. Hızlı giden bir kahraman değil mi? Süper kahraman.
Evet, evet.
Çok hızlı gidiyor. Benim alnım niye parlıyor arkadaşlar ya? Alnım parlıyor anasını satayım.
<chuckles>
<laughs> Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bu da gerçekten muhteşem görünüyor dostlar.
Güzel ya. Bunlar niye bize gelmiyor ya?
Şöyle mesela parçacıkları da bu şekilde. Ya bizim oyuna bunlar biraz fazla aslında da bunların biraz bu kadar abartılı değil.
Ya bu kadar abartılı değil de abi böyle.
Ama o P90 olduğu gibi gelmeli bence.
Bu P90 harbi gelmiyor. <chuckles> MK.
Şöyle dostlar silahlar var görmüş olduğunuz. M4 geldi.
A M4.
Bu da 9 seviye, bakalım ne çıkacak. Şöyle bu tasarım var ya şey gibi. Bir tane grup vardı ya, kız kadın grup böyle.
Blackpink, Blackpink.
Blackpink tasarımı gibi. Blackpink. Dın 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 dın. Bu vurma efekti. Of.
Uy.
<laughs> Oğlum bu oyun yemin ederim kafayı yemiş bak ya. Abicim böyle bir şey olamaz ya. Aga bu nedir ya? Biri de çıkıp demiyor ki aga bu nedir? Siz burada ne üretiyorsunuz anasını satayım. Şöyle bir Groza'mız var dostlar.
Abi ben şeyi merak ettim. Bak o yükseltinin yanındaki o alev nedir acaba ya? Bak A artı 450 mesela. Bak artı 60 90 yazıyor.
Ha, o ne abi?
Bunlar nedir acaba ya?
Arkadaşlar onunla ilgili fikri olan varsa yazsın. Ben de anlamadım onu yani, ne bilmiyorum açıkçası. Şöyle bir Groza'mız var arkadaşlar.
Sağ.
Tam kadın silahı bu. Kadın silahı olmuş yani. AUG'umuz var abi. Bu da 9 seviye.
Bunlar desen Toplu bir şekilde mi geldi?
Çok fazla desen var değil mi?
M4 AUG Groza hepsi bir Amerika.
AMR'miz var.
<laughs> Bu ne?
Dandik P90 var. Buradan sonra galiba dandikleşiyor arkadaşlar sanırım.
Bu ne?
Bu ne lan?
Bu PKB ne ya?
Lan bu bizde yok ki bu silah. Direkt bu silah yok arkadaşlar.
Bak
Aa, bu da yok bizde.
M200 öyle yok.
Bu da arkadaşlar bizde olmayan bir şeydi, silahtı. Şu görmediğimiz arkadaşlar.
P90 ne kadar var ya bu oyunda?
P90 demek ki çok seviliyor.
<laughs> O ne? Yay.
M417. Bu ne?
Bu ne abi?
<laughs> Bu ne oğlum anasını satayım ya.
Robin Hood o. Robin Hood'un şey, modu mu geldi acaba?
Saçmalık. Gerçekten saçmalık abi. Harbiden saçmalık.
Aa, oy, Sonic mi?
Sen Sonic seviyor musun?
Ben Sonic hayranıyım abi. Çocuk.
Çocukken ben de çok seviyordum biliyor musun?
Bütün oyunları oynamışım.
Şey, Atari'de falan oynuyordum galiba, yalan olmasın, öyle bir şeydi. Şöyle bir şey var dostlar. Ve güzellere tıklamaya çalışıyorum tabii. Hepsi de güzel değil yani.
Bu ne abi?
AVM deli görünüyor. Vurma efekti full hali galiba. Ve bu şekilde dostlar. Garip olmuş bu da valla. Ama var ya şu ana kadar gördüğüm en iyisi P90 biliyor musun?
O P90.
P90 inanılmaz da abi. Bunu gördük daha önce arkadaşlar mesela.
He,
Evet, buradan itibaren biliyoruz.
artık tanıdık.
Evet, buradan itibaren biliyoruz. Burada ne varmış mesela bakalım. En son dostlar mumyaya bakalım. Tabi galiba fazla bir şey yok bu arada şu an ondan başka, onu söyleyeyim. Buranın mağazası şu mu? Sandıklarına bakalım arkadaşlar, ondan sonra geçelim. Sabırsızlandığınızı biliyorum arkadaşlar. Ben de hiç bakmadım bu arada. O TikTok'ta falan bize gelecek diye yayınlananlar var ya, onlara bile bakmadım ben arkadaşlar. Çünkü buraya geleceğini biliyordum ve bunun planlarını kuruyordum ne zaman girerim diye. Karakterin tatlılığı şaka mı?
Çok tatlı evet.
Karakterin tatlılığı şaka mı arkadaşlar? <laughs> Düşme şeyi arkadaşlar bu. Bununla böyle düşüyorsun dostlar.
Bunu düşemezsin abi.
Bunu düşemezsin, evet doğru bence de. Şöyle de bir karakter var. Anime karakterleri. O bu da çok tatlıymış arkadaşlar. Bunlar çok güzel. Of. Arkadaşlar orada bakın yükseltilebilir işareti olan mumya ne demek abi?
Abi bu da bir şey.
Yani bu çok komik bir şey ya. Yükseltilebilir işareti olan mumya arkadaşlar. Tıklamayacağım ona bu arada. Öf. Ne güzel emojileriniz var kanka sizin ya.
Desenleri çok iyi abi ya.
Çok özeniyorlar abi.
Bunların tasarımcıları bize de gelsin ya.
Deli özeniyorlar bunlara var ya. Muhteşem özeniyorlar yani. Öyle böyle değil abi. Aha.
Ne? Bu sette çok
Set çok güzelmiş harbiden. Ha. Ha, çok güzel lan. Abicim inanılmaz ya. Arkadaşlar hepsi ayrı güzel ya. Ben gerçekten hani tamam bizim oyuna bunları yakıştırır mıyım? Yakıştıramam ama bu oyunun genel olarak dostlar bu oyunun şeyinde ne derler ona? Bu oyunun böyle temasını bir aklınıza bu oyuna inanılmaz yakışıyor abi. Levni mi geldi? Levni.
Efendim abi.
Sana bir P90 göstereceğim. Şu an Acun Ilıcalı gibi hissediyorum kendimi.
Yoksa
Şey diyor ya, bir tane sol açık aldım.
Bir sağ açık aldım. Hakkını hayalin durur bak.
<laughs> Bu ismi not al falan diyor ya. Bak şok olacaksın bu P90'a bak. Bu bir seviye hali, tamam mı?
hangisi abi? Ananı avradı. Abi bu ikisi zaten çok güzel.
Bekle. <laughs> Dur dur neler olacak birazdan
Bir dakika.
Dur lan.
bak şimdi. Bak.
Oo, bir de bir seviyesi.
Bu ölüm mesajı abi. Tamam mı?
Abi o ne?
Bu biraz daha gelişmiş hali.
Of.
Son halini var ya bayılacaksın Levin.
Bu böyle bir hali. Bu vurma efekti. Hazır mısın? Tıklayacağım.
Abi. Onu
Bu ne abi? <laughs>
Bu ne?
Bu inanılmaz bir
Deli dehşet bir şey ya.
O o!
şey abi. Muhteşem arkadaşlar ve kill sayaçlı. Çok fena. Biz demin inceledik de sen gelince sana da bakayım dedim, göstereyim dedim. Ama daha mumyaya tıklamadık bile.
X-Suite'i gördün mü abi? Ha, tıklamadım. O efsane abi.
Tıklamadım bile. Ben onu TikTok'ta falan yayıldı ya oralarda bile geçtim.
Evet.
Çünkü planın başından beri Çin PUBG Mobile'e girmekti. Ve birkaç gün sürdü tabii arkadaşlar uğraşması. Şunlara bakıyorduk en son da burada neler var diye.
Abi içimden şey diyesim geliyor da sana bir şey olur mu diye çok merak ediyorum. Böyle tüm YouTuber'lar birleşse böyle PUBG Mobile hani globale böyle bir isyan falan bize de böyle bir şeyler gelse sizin partnerlik gider mi?
Ne? Yani aslında yapılabilir bu arada. Yo, yapılabilir. Of bu ne güzel setmiş lan böyle.
Abi şunlara bak bir de bize gelenlere bak ya. Hani
Harbi ya.
Ya bak bu kadar abartısı bizim oyun olmaz ama bu tasarımda bizim oyuna uyarlayabilirler bunları. Ben
daha deminki X-Suite olur abi bence bizim oyuna.
şey daha demek ki X-Suite dedi, P90 mı?
Ha P90, X-Suite vesaire yani ben tipini bildiğim hayır tipini biliyorum ben.
<laughs> X-Suite niye dedi? Bence de onlar olur. Evet bazıları olur. Mesela bak bu set mesela olur, 10 numara olur.
Mesela bu da az önceki olmaz mesela eyvallah.
Az önceki olmaz. Onu biraz daha kibarlaştırıp falan olur. AVM de inanılmazdı.
Araba gelmiş mi abi buraya? Burada deli arabalar vardı.
Aa evet, arabaları keşke görebilsek ya. Şu silah sandıklarına bir bak.
Ha, göremiyor muyuz onları?
Bilmiyorum, görebiliyoruzdur muhtemelen ya. Dur bulacağım şimdi.
Ne?
Yine.
Bulacağım. Arkadaşlar merak etmeyin, like'ları basın, bulacağım abi.
Burada bir de çok değişik şeyler var ya abi. İnsan iyice merak ediyor bu arada.
Evet abi Çince bir de. Şuna tıklamamak için kendimi çabukluyorum.
Duruşa bak abi.
Çok deli duruyor, çok deli.
Of.
Baksana bak şurada bak. Mumyanın üzerinde bak geliştirilebilir işareti var bak şimdi.
Abi
<laughs> Bak saçmalığa bak ya.
<chuckles>
Orada da tıklamadım bilerek.
YÜKSELTİLEBİLİR X-Suite.
İnanılmaz. Yemin ederim inanılmaz ya.
<chuckles>
Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Şuna bakalım. Arkadaşlar biraz sabırsızlandığınızı biliyorum evet ama sakin olun. Elbet tıklayacağım yani. Bunu ben kendim mesela böyle şeyleri böyle heyecanlandırmayı çok severim kendimi. Hani mesela ne derler ona? Şu anda onu yapıyorum yani. Göreceğiz. Tıklayacağım. Birazdan tıklayacağım. Bütün seviyelerini görebileceğiz arkadaşlar. Bunlar böyle bir şey. Aşağı indiğimde bakın bu da yeni bir şey demek ki bunun da böyle gelişi var.
Buraya ne kadar çok set geliyor abi sandık olarak.
Çok fazla geliyor. Burada çünkü çok seviyorlarmış. Ya oyuncu kitlesi çok seviyor abi bu olayı.
Abi bize böyle setler gelse biz de severiz.
Biz de severiz harbiden.
<chuckles>
Deli deli şeyler var arkadaşlar işte. Tam izlemeyeceğim. Geçtim bunu. Arabaları bulalım. Sonra artık mumyaya bakalım arkadaşlar. Arabaları şimdi nerede buluruz? Şimdi ben onu bir düşüneyim bir dakika.
Ya Delo Çincen yok mu ya?
Tekrardan.
Ya oha.
Nasıl yok ya?
Oğlum 6 tane dil biliyorum diye artistlik yapıyordun.
6 dilim var oğlum Çince. Abi 6 dil de
İnsan Çince bilmiyorsa yaşamasın abi.
Çince'ye de diyor.
Neyleyim 6 dili bir tanesi Çince değilse neyleyim ben bu 6 dili?
Abi ben ne yapayım Çince'ye gidip Jackie Chan'le sohbet mi edeceğim ben?
Ne?
Ne yapacağım ben?
<chuckles>
Ne var oğlum, 10 numara 5 yıldız kardeş.
Abi güzel olur ha.
Yani Vural abi bir insan Çince bilmiyorsa da yaşamasın bu arada ya.
Harbiden bu arada ya. Ben var ya kesinlikle hak veriyorum.
Kusura bakmayın yani.
Çince bilmeyen de gitsin abi hamur atsın bu arada.
<chuckles>
Tamam abi.
Kral neye basacağım?
Senin için öğreneceğim be abi. Senin için öğreneceğim.
Neye basacağım oğlum? Neye basmalıyım ya? Bir dakika şu.
Abi o oka bassana sağdaki ok. Orada galeri falan yok mu ya?
Oranın bir dükkanı yok mu ya?
Bizde galeri var ya eski gelen şeylere
Burası.
Aa
Aa beyler.
bakıyoruz. Aa bak
araba orada abi.
Burada evet.
sağda araç var abi.
Bir
Uy.
Of.
motor karşılıyor bizi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şöyle 2 seviye diyor, 3 seviye diyor.
Of.
Yağma sandığı mı la bu? Bilmiyorum ne.
Evet. Büyük ihtimalle.
Öyledir abi. Uy.
Of.
Bu ne oğlum? Garip garip şeyler.
Abi o neydi?
O ne?
Oğlum bunların arabalar niye hep böyle seviye seviye anasını diyeyim? Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bizim arabalar daha güzel <laughs> anasını diyeyim.
Evet bu kötü ya.
Daha güzel sanki abi. Bak kırmızı.
Yok yükseltmesi kötü. Ondan bahsediyorum.
Ha,
Şu an bunlar var diye bunları geçiyorum. Bunları çünkü biz... Aa bak bu yok mesela bizde. Değil mi?
Evet.
evet.
Bu buraya özel.
Bayağı da iyiymiş abi.
Bu hangi markanın ya?
Bu buraya özel.
Ferrari mi bu?
Oo.
Oho. Oho.
<laughs> Oha. O nasıl bir çıkıştı lan?
Abi bunun farklısı bizde var.
Bir farklısı var evet.
3 paralık bir tane var abi, hatırlıyor musun? Hani disco tarzında böyle.
Hatırlıyorum.
O.
Hatırlıyorum. Tekneleri arkadaşlar çok önceden bakmıştık. Burası... Aa! Evet.
Aman aman aman
Abi kapat.
Artık geldik.
aman.
Artık ben yeminimi bozup. Bu arada o P90 yüksek ihtimalle o mumyanın abi.
Hazır mısın abi? Çok iyi.
Çünkü tipi çok benziyor.
Evet abi.
Hazırım kral ben. O zaman basıyorum arkadaşlar.
Hadi tıkla abi.
Direkt şurada zaten.
Dur abi ben ambulans arayayım da baştan kalp krizi mop krizi bir şey olur.
Bastım. Of, şu videosu var mı? Aha videosu var. Yo videosu değil. Bu videosu olma. Oğlum bu nasıl çark? Burada bir yerde videosu olmalı. Ha şurada. Aha da şu videosunu bir izleyelim arkadaşlar. Şunu bakalım. Öf.
Oh.
<laughs>
Abi gerçek mumya bu olabilir bu arada. Hani mumyalar böyle altın altın.
Evet. Of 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 of.
Oh.
Bu ne ya?
Allah Allah.
Bu neymiş böyle ya? Oo.
O at mot.
Bu ne lan? Arkadaşlar çok manyak görünüyor. Bakın sandığı böyle, tamam mı? Şimdi bunun bütün seviyelerini görebileceğiz arkadaşlar. Bu bir X-Suit. Mumya X-Suit. Öyle söyleyeyim. Bakın bastım. Buradan değil.
Bir seviyesi bile çok iyi ya.
Buradan değil, buradan değil. Aha da buradan arkadaşlar. Şimdi bu bir seviye hali abi. İnanamayacaksınız ama. O alt tarafta iki tane daha X-Suit var lan. Çok deli görünüyor. Onlara da bakacağız.
O onlar ne?
Burada şimdi arkadaşlar neler var bilmiyorum ama bayağı bir şey var.
Abi bir seviyesinde niye 30 milyon tane şey?
Baksana bu ne abi? Bir seviyesini bir alıyorsun işte böyle geziyorsun abi. Direkt bu emoji senin oluyor. Öf. Arkada bir şeyler yanıyor.
Allah Allah.
Bu tarz dostlar emojiler geliyor direkt. İki seviyesine bakalım.
Karşıma şöyle bir şey çıksa vurmam bu arada abi.
<laughs>
Dur biraz daha izleyeyim abi derim.
İki seviyesi arkadaşlar. Aa, bandaj döndüğünde yok, bandaj döndüğün zaman oha, anladın mı olayı?
Oha cam bas. Oha. Evet.
Oyun içerisinde bir yerden atladığınızda dostlar böyle efekt bırakıyorsunuz arkada, cam bastığınızda da böyle efekt çıkartıyorsunuz.
Çok iyi.
3 seviyesi arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi.
Uf.
Bu ne oğlum, ne oluyor lan?
Oha.
<laughs> Ananın gözüymüş yani oğlum, bu ne? 3 seviyesi arkadaşlar böyle ölüm mesajı, bunu demin baktık. 5 seviye lan yanlış şeye bastım.
Ne oldu abi?
5 seviye hali.
Ha.
Ha bak, koşarken ayak izi bırakıyorsun.
Koşarken ki oha. Tüh.
Zıpladığında da animasyon. Bu ne abi?
Ne oldu?
<laughs> Bu ne bilmiyorum bu arada, onu anlamadım.
Lobiye giriş falan olabilir abi belki.
Oo!
Oo.
Abi bu neye dönüşüyor böyle?
O ne
Çok
Bu neye dönüşüyor
ya?
güzel, bize de gelsin.
arkadaşlar? Çok deli bir şey bu.
İsyan bir şey yapalım. <chuckles>
Bize de gelsin ya.
Oha, onlardan kurtulup bu haline mi geliyor lan? Baksana, istersen bu halinde kullanabiliyorsun.
Evet. Çok iyi abi bu arada bak. Buna var ya 300 binin yatırılır yani UC.
İşte bak, bu gelse Firavun devri bu sefer biter.
Evet, tüm setler biter abi.
Alın size Firavun arkadaşlar, diyorsunuz ya hiçbir set Firavun'u bitiremez diyor. Her Firavun'un bir Musa'sı vardır lafını unutarak söylüyordunuz bunu. Alın size bu Firavun'un Musa'sı işte. Gelsin de oyuna.
Alın size muz.
Bak oyuna geldiği gün eğer gelmez ama onu söyleyeyim ben şimdiden. Şu anda gelmesiyle ilgili hiçbir duyum yok arkadaşlar. Tamam, sadece burayla ilgili yani şu anda.
Gelsin ya.
Her neyse, ama gelirse bir gün o zaman kimse çıkıp da Firavun daha güzel diyemez artık. Bence. Böyle bir X-Suit var dostlar burada bir de.
Hiçbir set için diyoruz abi.
Ne ya?
Oo.
Abi bir seviyesi max gibi bunların. O çok garip yani.
Evet.
Bir seviyesinin max gibi olması çok enteresan. Şöyle.
Yasuo değil mi abi? LoL'deki karakter.
<laughs> Yasuo değil de Zinzayo daha çok benziyor. LoL oynayanlar bilir.
Ha, onu bilmiyorum abi.
Şöyle bir olayı var. Of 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 of.
Bunların şey mantığı daha güzel değil mi abi?
Fena.
Ölüm mesajı.
Evet.
Bizimki hani üst üste biniyor, bir şey belli olmuyor ya, karmaşık oluyor.
Bence de daha iyi bu arada.
Bunlar direktmen şey yapıyor, daha iyi.
Bu niye bütün bunlarda hep mızrak var ikisinde de, ben onu anlamadım.
Değişti abi şu an galiba.
Yok, diğerinde de mızrak vardı. Bunda da var. Bunları çok beğenmedim arkadaşlar açıkçası. Şu inanılmaz olmuş ya. Bunu kim tasarladıysa var ya.
Böyle zam yapsınlar.
Arkadaşlar bakın, ben bu halini mi kullanırdım? Şeyleri patlattıktan halini mi bilmiyorum da bakayım bir daha. Bu hali böyle.
Hepsi abi ya.
Bir patlatsın bakayım. Abi bu hali sanki ya. Daha inceleşiyor ya.
İkisi de kullanılır abi.
Abi sarı mumya ile beyaz mumyayı birleştirip parlaklık ekleyip etrafından kumları dökmüşler. Gözüne de o mor renk o kadar yakışmış ki inanılmaz olmuş.
Çok iyi. Ya. Gelsin bize de.
Vallahi arkadaşlar diyecek bir şey yok.
<chuckles>
İnanılmaz güzel. Umarım gelir ama şu anda bir duyum yok, onu söyleyeyim. Bunları şu anda aktif moduna bir bakmak istiyorum oyunda ne var diye Erangel'larında.
Bunların modu da eğlenceli abi.
Evet, modları da güzel oluyor da şimdi ben anlamadım hangisi.
En sağ üstteki galiba abi. Bence odur yani abi, başka bir şey olamaz.
Bence de budur. Hızlıca dostlar bir girip bunların modlarına bakalım. Şu anda nasıl bir modda oynuyormuş topikler. Evet arkadaşlar şu anda oyuna girdik. <laughs> Bakalım Erangel'ınızda ne var lan sizin? Dökülün lan. Gösterin lan bize Erangel'ınızda ne olduğunu.
Bari bizim modumuz güzel olsun da abi onlar bizi kıskansın.
Bizim sonraki mod çok da iç açıcı görünmüyor bu arada, onu söyleyeyim. Bu ne lan?
Evet abi çok kötü.
Oha, gökyüzünde başlatıyor direkt. Daha şey yani maç ararken. Oha.
Bekleme lobisi demek ki bura.
Evet bekleme lobisi.
Atlanmıyor da burada. Arkadaşlar garip bir modları var belli ki. Şimdi bakacağız haritaya falan. Bir uçağa geçsin. Evet uçak geliyor. Bu ne lan? Sonrasında bir daha saydı. Bu ne oğlum?
Ne oldu şu an savaş mı başladı?
Lan bu yoksa Erangel değil mi ya?
Yo 16 kişi var abi. Eğlenceli değil bu.
Lan yanlışlıkla başka moda girmişiz, Allah kahretmesin ya. Lan sizin klasik Erangel'ınızda ne mod var? Aha da buldum bu.
Bu mu var acaba?
Tamam. O 5-4 ne sayıyor abi böyle?
Bunların Erangel modları bu abi. 5-4 mü sayıyor?
Arkanda. Tam arkanda şu an. Bir daha dön. Sağ.
Bu ne ya?
Sağ. Ah bak orada 6-5.
Ne oluyor lan burada?
Şov mu yapacaklar?
Bunların ne ha değişiyor la orası. Şey bitince değişiyor.
He.
Lan bu top ne?
Onu top geldi abi.
Şu ne? Oha!
Bu ne?
Oha top oldun abi.
Tövbe, ne diyorsun oğlum sen?
<chuckles> Abi o.
Sensin lan top.
<chuckles> Oldun.
Sen top oldun. Sen topsun zaten.
<chuckles>
<laughs>
Aha!
Oha ne oluyor abi?
Ne?
Bu ne oğlum lan?
Başka oyuna mı girdik?
Oha!
Oha.
Game for Peace.
Oyun barış için oyun. Barış için oyun deyip savaş oyunu yapmak da ne bileyim.
<chuckles> Sanki bunların render mesafesi daha yüksek mi abi?
Harbi bu arada. <chuckles>
Baksana ağaçlara falan
Abi
Evet abi.
render atıyor.
selamünaleyküm. Bu ne ya? PUBG güncelleme mi geldi?
Aleykümselam.
Tabi.
Aleykümselam.
Ne güncellemesi bu?
Gelmez mi ya? Of. Bu yoğurt güncellemesi kardeşim, yeni 5.2.
<chuckles>
Lan bu nasıl mod?
Abi bak parmak ahtapotlar geliyor kaç.
Oha. Büyüleyici yok lan, Çinliler çok kötü oynuyor. Ben buna <laughs> eskiden girdiğimde 3-4 kişiyi vuruyordum anasını.
<chuckles>
Ses mes kasmıyorum böyle düşün.
Daha o silah buraya gelmiş bak abi. Bize daha gelmedi.
Aa ağaca bak.
Oğlum burada olan
Oha onun
Oğlum nasıl silahlar bunlar?
O ne abi?
shotgun bu.
Tarıyor mu? Bir sıksana abi.
Çok
S12K gibi ya.
geri.
hızlı sıkıyor ama. Kral beni üste çıkart ya.
O ortadan bir yerdendir bence abi. Yo oradan mı?
Abi burada kapsül var.
Bak mavi bir kapsül var abi. Evet.
He.
Gördün mü nasıl?
Sanki bunların modu daha mı güzelmiş abi gibi duruyor.
Bence
Oğlum çok karışık lan.
Ama çok
bu şeye çok benziyor ama.
Abi bizimki de şu an çok kötü ama ya.
Bize bir futbol modu gelmişti ya.
Messi.
Messi modu ona çok benziyor burası.
O başta sırtımızda bir roket vardı ya.
Evet.
O çıkmıyor mu ya buradan?
Bence çıkabilir abi çünkü.
Her an her şey olabilir diyorsun ha.
Bence olabilir abi.
Hazırlıklı olun.
Çünkü onun böyle modları gelmişti. Abi 30 FPS'te.
Ha şeye alttakini en sona al abi. Şu an 30 FPS oynuyor.
Heh, şimdi en sağ al. Şu an 60 oynuyorsun abi.
Ha, artmışsın.
Oo. Akıcı oldu lan.
Abi bizde Çince var söylesene.
Ya yürü git, ezberden yaptın. Aa kasmaya bak.
<chuckles>
Kasma yaptı lan öyle olunca. Aa oyunu 30 FPS'im değerim bilinmiyor.
Abi Çin abi var. <chuckles>
Kasıyor oğlum. Ya ben sizin yapacağınız ayara tüküreyim.
oyun gitti.
Ya abi şu an kayıt oluyor ne? Her an telefonun patlayabilir öyle bir şey yaparsan.
Şu an düşecek.
Aşağıya düştün.
Ne oldu orada, mavi bir şey vardı. Tamam arkadaşlar, bok gibi güncellemeleri varmış yani.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Hayırdır söylemesi.
Abi sıksana bu silahla.
Çok karışık ama ya.
Neydi? Bu şey çok hızlı tarayan bir şey bu.
O az önceki silah vardı.
Çok hızlı tarıyor bak.
Oğlum bu silah sanki
Mermiyi gördün mü nasıl?
O.
Ne?
vardı lan.
Merminin gidişine bak sadece bak.
Uzi'den bile hızlı galiba, bilmiyorum, emin değilim o. Noche, şimdi lobi çekeceğim ve sana bir tane P90 göstereceğim.
Efendim abi.
Sadece yorumunu merak ediyorum bu P90'ın.
Evet.
Kötü Noche çok güzel değil ya baksana.
Bu bir seviye hali.
Oğlum manyak mısın?
Hı.
Tamam mı? Bu 3 seviye hali.
Of.
Şu 4 seviye.
Ay.
Sen dur. Ne
Eriyorum şu an.
Diyeceğim, çok güzelmiş ama P90'a gelmesi çok kötü olmuş
ay sen dur.
5.
ya.
<laughs> İşte gelmeyecek zaten. Bu vurma
Gelmeyecek.
TR'ye gelmeyecek mi abi?
efekti. Yok.
Yok.
Ha?
Keşke gelse.
Bu max hali
Çin'e geldiyse bize gelmez.
Oğlum çok güzel abi ya.
kral. Bu yağma sandığı ve 9 seviye.
Ya daha var ya çıldıracak aşkım şey.
9 ne alaka abi?
Abi bunlar da kilise
Burada böyle kill sayacı ekleniyor.
30 materyal mi yazıyor altta?
Daha beyefendi.
Evet.
36.
36 hayatta.
Abi gelseydi basar mıydın peki?
Tabii ki. Tabii ki kral. Öyle laf mı olur? Al sen buna bak.
Bizde olmayan başka ne var abi?
Her
Kral
Her şey
şey.
şöyle bir ürünümüz
çok
Her şey.
var.
güzel. <chuckles>
Of bunu gördüm ya abi ya.
Bir dakika, bu gelmeyecek
Buna
Fulle abi.
mi?
düştüm. Gelmiyormuş.
Şaka yapıyorsun, neden?
Gelmeyecek.
Çinlilere özel bunlar.
Ama her de manşet oldu bu.
İşte onlar yalan söylüyor.
Ama işte mavi olan
Yalan yalan onlar bizi
<laughs>
<chuckles>
dolandırdı.
Herkes... Bak istersen böyle
yemin et.
Vallahi.
kullanabiliyorsun. İstersen böyle kullanabiliyorsun bak. Şimdi patlayacak, tamam mı? Patlamış halini ben daha
Tamam.
Bakayım patlamayı izle.
çok beğendim. İstersen böyle kullanıyorsun, değil
Abi bu ya bu.
Ay.
mi?
Bütün olay bu ya.
Bu hali çok iyi abi. Beyaz mumya ile sarı mumyanın birleşimi işte.
Abi düşünsene buna rush atıyorum böyle arkadan topraklar. Of.
Ne var biliyor musun Noche? Diyelim ki bir yerden zıplıyorsun ya.
Ha.
Bak gördün mü? Anladın mı?
Ana. Atlamasında bile efekt var.
Tabii bak cam basarken mesela.
Can basmasında var.
Abi böyle bir şey getirip var ya büyük UC'ye gelişse yine
Ya da bir getirirler.
Baksana zıplamasında filan da var.
herkes. Oğlum çok güzel.
Kesin getirirler bunu bence Türkiye'ye.
Evet.
Çünkü çok viral oldu bu.
Abi şeye benzemiyor mu harbi? Malzahar var ya.
<laughs> Pazara benziyor evet öldük harbiden.
Manzara.
Vallahi çok iyi ya.
Abi
İnanılmaz arkadaşlar.
Abi şimdi biz erkeksi konular konuşacağız ki yani
kadar ay kötü falan.
Delireceğim moralim bozuldu abi.
Ne kadar tatlı.
Bu beğendiği şeye bak Allah aşkına bu ne ya?
<laughs>
Pick me girl silah aşkım. <chuckles>
Oha.
Bu ne abi?
Mavi.
AK mi bu?
AK oğlum biz bunları siz yokken baktık ya. <laughs>
Oha.
Bunlar çok iyi ya.
Çok iyi ama değil mi?
M4'ü var mı farklı bir şey abi?
Var kral.
Hepsi farklı oğlum.
Bir tane M4 var abi burada.
Bak. Yok bu değil ya.
Neydi o?
Ay
Oğlum bu ne?
Bir tane daha vardı.
çok iyi.
Bu kızlar için ama.
Buradaki bütün silahların 9 olması peki?
Burada bir tane M4 vardı lan değil mi? Delo güzel.
Ejderha var abi bir tane sarı.
Yok o eski ya.
Hangisinden bahsediyorsun abi?
Lan biz bir tane
Olsun abi o güzel. <chuckles>
Ben Groza'cıyım.
güzel bir M4 görmüştük seninle Delo.
Abi adamlarda yay bile var ya.
Scardo abi.
Scar mıydı?
Ay çok tatlıymış.
Evet o kırmızı olan galiba.
Bu
Çok abartı dedik buna.
Bu da iyiymiş abi.
kötü bence.
Evet evet. Biz buna çok abartı dedik. Arkadaşlar ben onu hayal mi ettim ya? Vardı sanki öyle bir şey.
En alttadır abi belki.
Biz M4 çok M4 çok beğenmedik abi ya.
Yok yok en altta değil. Scar mı gördük acaba ya? Şu muydu?
M4 desenleri çok abartı geldi bize.
Yok bu değil ya.
Göçebeye benziyor o da. Abi toplam kaç silah var burada ya?
Vallahi arkadaşlar hatırlayamadım. Bu o şey o eski baya.
Aa oradaydı abi bir tane M4 vardı da gitti neyse.
Ya o eski eski o.
Ay, eski.
O da çok güzel ama abi.
Vallahi arkadaşlar genel olarak çok güzel tatlı şeyler var yani açıkçası. Ben bayağı beğendim. Birçoğunu beğendim yani hiç değilse onu söyleyeyim. Bu mumya dediğim gibi en başta da söyledim size. Bizim PUBG Mobile'e gelmeyecek dostlar. Buraya geldi görmüş olduğunuz gibi. Ama umarım gelir. Her şunu dedim ben Noşe. Herkes diyor ya hani en iyi set Firavun Firavun Firavun.
Hı hı.
Bu Firavun'dan güzel.
Güzel abi.
Bu Firavun'dan güzel bak.
Net güzel.
Bu sefer harbiden güzel. Arkadaşlar yorumlara fikirlerinizi yazın. Bence Firavun'un Musa'sı, bizim Firavun'un Musa'sı bu abi. Haberiniz olsun. Bilmiyorum, bana göre daha iyi tabii. Yorumlara yazın bakalım. Sizleri seviyorum dostlar. Çıkmadan abone like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dilim karıştı. Bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.